Herkese Finlandiya'dan merhabalar. Yeni bir programla karşınızdayız. Bugünkü misafirimiz Deniz Bey. Deniz Bey burada koordinatör. Birçok işi yapıyor. Birazdan ona geçeceğiz, anlatacağız. Önce Deniz Bey'i biraz tanıyalım. Deniz Bey merhabalar.
Merhaba.
Ne zamandır Finlandiya'dasınız?
Ben 28 yıldır Finlandiya'dayım.
Evet, 28. Memleket?
Memleket annem Tunceli, babam da aslen Tunceli olup sonradan Karakoçan Elazığ'a göç etmiş ailesi.
Evet, evet.
Ben kendim de Aydın'da büyüdüm 2 yaşından beri.
Evet. Uluslararasıyız böyle.
Evet.
Evet. Finlandiya'dan memnunsunuz.
Memnunum. 28 yıl oldu. Buraya Almanya'dan geldim.
Evet.
Yani alıştık artık. İkinci memleketimiz oldu.
Evet, burası bizim memleketimiz. Güzel bir ülke. Manzaralar da güzel. Yine arkamıza güzel bir manzara aldık.
Evet.
Deniz Bey, burada çok değişik işler yapıyorsunuz. Tek tek başlayalım böyle. Önce şeyden başlayalım. Hijyen kartı veriyorsunuz.
Evet.
Hijyen belgesi veriyorsunuz.
Evet.
Bu restoranlarda çalışmak için Finlandiya'da hijyen belgeniz yoksa yapamıyorsunuz bu işi.
Tabii.
Bunun için ne gerekiyor? Şartlarımız neler? Belli bir yaşın olması lazım mı?
Evet.
Siz şöyle anlatırsanız.
Finlandiya'da hijyen sertifikasına hijyen passi deniyor.
Evet.
Belli bir yaş sınırı yok. Yalnız 16 yaşından büyükler yine bize başvuruyor.
Evet.
Gastronomi sektöründe çalışanlar, kafe, restoran, otel, bu tip yerlere çalışan genellikle benim müşterilerim göçmenler.
Evet.
Finlandiyalılar da bazen katılıyor.
Tamam. Ama genellikle göçmenler restoran işinden başlıyor Finlandiya.
Evet, göçmenler. Evet, yani onun eğitimini almamız gerekiyor. Bunu sınavlara girebilmemiz için. Sonra sınavı var. Sınavını da tercümeli yapıyoruz.
Evet.
Eğitim de, sınav da tercümeli. Yaklaşık 3 saat sürüyor.
Bu Fince dilinde mi, İngilizce dilinde mi? Hangi dil?
Fince'den şu an ben 7 dilde yapıyorum.
7 dil.
Türkçe olmak üzere diğer dillerde de tercümanlarımız var.
Evet.
7 dilde eğitimde, sınavlarda tercümeli yapılıyor. Tabii her sınavda İngilizce ve İsveççe'de katılımcı otomatikman bunların ilgili soruları alabilir.
Evet. Kaç yıl geçerli bu hijyen kartı?
Süresi yok.
Süresi yok. Yani 4-5 yıl sonra yenilemenize gerek yok, şey yok.
Yok.
Süresi yok. Bir defa aldınız mı?
Süresiz. Evet.
İçindeki sorular mesela örnek şu mu mesela işte bu soğuk zincirini kırmadan ha.
Evet. Mesela bir ürünün işletmeye gelişi, oradan sonra işlenme süreci, müşteriye sunumu, onunla ilgili bütün aşamalardaki kurallar.
Evet. Gastronomi sektörü olduğu için
Genelde bu sektörde çalışanlar bilgili bu konuda ama tabii Finlandiya'ya ait buranın ülke kurallarına göre de bazı kanunlar var. Bunların da bilinmesi gerekiyor. Bunları da biz sınavdan önceki eğitimde detaylı bir şekilde tabii kurs veriyoruz.
bir kurs veriyorsunuz değil mi? Ne kadar sürüyor?
Toplam 3 saat sürüyor. Bunun 2 saati eğitim, yaklaşık 1 saatte.
Evet. Siz mi veriyorsunuz yoksa?
Eğitimi ben de veriyorum. Finlandiyalı öğretmenimiz var. O da veriyor.
Evet.
Hangimize zamanı olursa.
Aynı gün içinde hem kurs, ondan sonra sınav, sınav sonuçları belli oluyor.
Aynı günde, evet. Aynen. Sınav sonuçları da bazen aynı gün, bazen bir gün sonra belli oluyor.
Evet.
40 soru var. 34 sorunun doğru olması gerekiyor.
Evet.
Daha zor bir sınav değil. Doğru ve yanlış olarak iki şıklı.
İki şık var. Aynen.
Yani mantık soruları da daha çok, bir kısmı da tabii ki bilgiye dayalı.
Mantık soruları gene. Mantık. Bilgi.
Yani bilgi olmadığı için, olmadığı zaman bir soruda bile insanlar kaybedebiliyor.
Kaybedebiliyor. Peki Finlandiya özgün böyle bir hastalık var mı? Salmonella falan var mı Finlandiya?
Salmonella yaygın değil burada.
Değil, burada değil. Finlandiya çok böyle hijyenik bir ülke. Çok temiz bir ülke.
Evet.
Restoranlarda da çok. Bunu özellikle bu konuyu ele almamızın sebepleri bizim vatandaşlarımızın belki %70'i 75'i burada restoran işiyle uğraşıyor.
Evet.
Yani bunları bilmesi gerekir. Bilinmese olmuyor zaten. Denetlemeler sürekli oluyor.
Evet.
Restoranlara denetlemeler yapıyoruz değil mi? Şeyler.
Tabii Ruokavirasto'nun yetkilileri denetlemeler yapıyor.
Evet.
Hatta günümüzde daha da sıklaştı.
Evet. Sık sık şey yapıyorlar aynı hijyenik çünkü hastalık bulaşmasın şey olsun.
Tabii, evet. Çünkü basına da yansıyan bazı olaylar olduğu zaman insanlar daha hassas bu konuda.
Evet.
Ama bizim işletmeci arkadaşlarımız da artık konulara daha önem veriyorlar.
Hassaslar, daha hassaslar evet.
Evet.
Şey diyecektim şimdi bu hijyen pasını geçtik, hijyen kartını geçtik. Bir de alkol kartı var, alkol pası var.
Evet.
Finlandiya'da alkol verebilmeniz için, satabilmeniz için belli bir şeyiniz olması lazım.
Evet.
Ehliyet şey gibi aynı bir şeyiniz olması lazım.
Yeteneğiniz. Evet.
Aynı. Bunun da bir sınavı var değil mi?
Evet, onun da alkol sertifikasının ismi de Alkolüpassi.
Evet.
Tabii resmi adı Anniskelupassi. Ama biz halk arasında
Anniskelu. Evet. Anniskelu Türkçesi şey demek, ölçüp vermek değil mi? Evet.
evet ölçüp servis etmek anlamına geliyor.
Evet, evet. Evet.
Alkopassi diyoruz kısaltması.
Evet.
O da yine bar, restoran, alkol satan yerlerdeki garsonların, barda çalışan insanların
Normal restoranlarda pek kullanılmıyor.
tabii yani içki olmayan yerlerde gerek yok zaten.
Ama alkol içki olmayan yerlerde evet gerek yok.
Bu belge hem işverene lazım hem de işçiye, personele lazım.
Evet.
Çünkü işveren bu belge olmadan da ruhsat alamıyor.
Ruhsat alamıyor.
Yani evet.
İşveren de çalışamıyor, şey servis edemiyor.
Aynen.
Aynen olması.
Onun bulunması çok önemli. Bunun da belli bir süresi yok. Bir seferlik alınıyor.
Evet.
Aynı şekilde onun da 3 saatlik eğitim ve sınav 3 saat sürüyor.
Evet. Peki bu unutmadan söyleyeyim, bu hem hijyen hem alkol karşı bu kartları belli bir ücrete karşılık. Yani bakın evet.
Tabii evet ücretli.
Evet, ücretli.
Yani bizim tabii tercüman artı bunun tercüme merkezine soruların tercüme edilmesi, diğer masrafları var, öğretmenin masrafı var.
Tabii tabii işverin aynı. Aynı.
Yani giderleri var. Tabii şimdi bizim göçmenlere yönelik olduğu için ücret Fin insanına yönelik kurslardan biraz daha fazla. Çünkü onlar Fince direkt giriyor.
Tabii tabii aynı.
Bizim ekstra tercüme masrafı bir de eğitim ve sınav zamanı tercümeli olduğu için ikiye katlıyor.
Evet.
O nedenle ama tabii yani bunlar da bir seferlik alınıyor.
Ömür boyu kullanıyorsun.
Ömür boyu da geçerli.
Sizde şey var mı? Hani biz geçen günde konuşmuştuk da. İş güvenlikle ilgili bir kursunuz var mı? Finlandiya iş güvenliğine çok önem veriyor. İş güvenlik kursları da var. Siz veriyor musunuz böyle bir şey?
Evet Mustafa Hocam, bununla ilgili çok talep var. Bana sürekli yani arayanlar oluyor.
Evet.
Her kesimden, her farklı dillerden. Bunlar şimdi sınavları tercümeli yapılmadığı için yani Fince bilmesi gerekiyor.
Fince bilmesi gerekiyor.
O nedenle ben arayan kişilere onu söylüyorum.
Siz veriyor. Evet.
Ama tabii şöyle bir düşüncemiz var. En azından eğitimini kendi ana dilinde verebilirsek insanlara sınava girdiğinde daha hakim olabilir sorulara.
Evet. Tabii tabii konuyu bilmesi lazım. Aynen.
Konuyu bilmesi için öyle bir düşünce de var.
Finlandiya bu iş güvenliği konusunda çok hassas bir ülke.
Evet.
Ben Türkiye'de bazen geziyorum işte eşmiş kepçe bir yere. Etrafında ne bir kapatma var ne bir şey var.
Evet.
İnsanlar içine düştükten sonra ayıkıyor.
Evet maalesef ya.
Finlandiya'da mesela yolda gelirken gördük. Tünelde çalışma yapıyor. Tünele 1 kilometre kala işaretler başlıyor. Tünelde çalışma var diye. Tünelde çalışma var.
Evet.
Hızını düşürüyor, şeyini düşürüyor. Bir geliyorsun ki orada çalışma varmış.
Yani Avrupa genelde bu konuda düzenli, yıllardır oturtmuş sistemini.
Önceden. Evet.
Tabii yalnız bu duyarlılık Türkiye'de de yavaş yavaş artması gerekiyor.
Gerekiyor. Artıyor.
Artmıştır da tabii kısmen.
Evet, evet.
Daha iyi yöne gitmesini diliyoruz.
Hepimiz aynı şekilde. Bir de sizin bir diğer alanınız var. Eğitim sektöründe iş yapıyorsunuz. Türkiye ile böyle bir alışverişiniz var.
Evet.
Alışveriş derken buradaki öğrenciler gidip gitme. Erasmus programı diyelim daha doğrusu.
Evet.
Bunu biraz anlatsanız.
Mustafa Hocam, ben 4 yıldır bu faaliyetin içindeyim. Benim bağlı bulunduğum kurum Avrupa'da ve Türkiye'de yaklaşık 10 ülkede faaliyet gösteriyor.
Evet.
Ben de o kurumun Finlandiya koordinatörüyüm, temsilcisiyim.
Koordinatör. Evet. Evet.
Erasmus Plus projeleri, genelde öğretmenlere ve öğrencilerin staj yapmaları konusunda Türkiye, Avrupa arasında bağlantı kuruyoruz.
Evet. Bunun
Bizim şirketin bir de hocam şeysi var, sözünüzü kestim pardon.
evet. Yok. Buyur.
Avrupalı ülkelerle de bağlı şeyi var. Yani Avrupalı öğretmenlerimizin de Avrupa ülkelerinin vatandaşları Finlandiya'ya geliyorlar.
Evet. Finlandiya gel.
Yani sadece Türkiye değil. Ağırlık biraz Türkiye tabii ki.
Evet.
Yalnız Avrupalı öğretmenlere yönelik de bir kurum. Merkezi Almanya Berlin'de olan bir kurum.
Evet.
Ben de işte 4 sene önce tanıştık. Burada kurs merkezimiz Herttoniemi'de, benim yaşadığım yerde.
Evet. Helsinki yani. Helsinki bölgesi.
Helsinki Herttoniemi'de. Aynı zamanda bu hijyen pasti kurslarını da aynı kurs merkezinde yapıyoruz. Alkol pastilarını da Fin Eğitim Merkezi var. Onun iki ayrı şubesinde yapıyoruz. Bizim bu bahsettiğimiz Erasmus Plus projeleriyle Finlandiya'ya gelen grupları, yani havaalanından alınıp otel, kurs merkezi, tarih ve turistik yerlerin gezilmesi, bazen Estonya turları, günübirlik.
Evet. Evet.
Bunların hepsinin koordinesini ben yapıyorum. 2-3 tane de arkadaşımız var. Beraberiz.
Beraber yani. Ekip halinde.
Yani onlarla da beraber bu etkinliği sürdürüyoruz.
Evet. Bu programı şey mi karşılıyor?
Yani
Maddi olarak Avrupa Birliği mi karşılıyor?
hocam Avrupa Birliği'nin tabii bir projesi, bulundukları ülkelerin Milli Eğitim Bakanlıklarıyla, artık bunun ne kadarını kim karşıladığını tam detayını bilmiyorum ama Erasmus Plus projesi Avrupa Birliği'nin projesi ve bayağı da hani
Evet.
Farklı ülkelerdeki öğretmenlerin, öğrencilerin başka bir ülkeye gidip oranın eğitim sistemini, oradaki kültürü, vizyonu tanıması açısından çok faydalı.
Tabii görmesi çok iyi. Evet.
Yani özellikle son yıllarda Türkiye'den çok gelen var.
Bizim okula çok geliyorlar mesela.
Evet, yani
Hollanda'dan gelen var, Amerika'dan gelen var, Güney Kore'den gelen öğretmenler var.
evet.
Değişik değişik sınıflara geliyorlar. Gözleri açık kalıyor. Ya bu nasıl olur böyle? Siz böyle mi yapıyorsunuz diye yerinde görmeleri her zaman iyidir.
Evet. Tabii tabii.
Öyle eğer Türkiye'de öğretmenseniz, milli eğitimde görevliyseniz veya bu şeylere ilginiz varsa, fırsatınız varsa kesinlikle kaçırmayın.
Evet.
Gelin yerinde görün. Yani o bir şey açıyor, ufuk açan şeyler.
Tabii tabii. Yani en azından buradaki görülen şeyleri uygulamada belki hemen olmayabilir ama en azından insanın şahsen bir vizyonunun değişmesi zenginlik katıyor.
Evet. Tabii tabii. Gerek. Tabii.
Hem eğitim hem turizm bir arada.
Evet.
Bir haftalık program.
Evet. Bir hafta sürüyor.
Bir hafta sürüyor, evet.
Evet, bir hafta sürüyor.
Ayrıyeten İsveç'te de geçen sene bir etkinlik yaptık. Türkiye'den gelen grubumuzu ben İsveç'te karşıladım.
Evet.
Yani muhtemelen İsveç'i de ben koordine edeceğim.
Koordine edeceksiniz. Yani büyütüyorsunuz gittikçe.
Orayla da bağlantılar kuruluyor.
Evet.
Yani İskandinavya ülkeleriyle.
Evet. Evet. Evet.
Şu an özellikle Türkiye'den İskandinavya'ya bayağı bir ilgi ve talep var.
Talep var. İlgi var. Aynen. Özellikle mesela evet.
Eğitim sisteminin,
Finlandiya hakkında konuştuğumda Türkiye'de böyle Finlandiya'nın çok güzel bir imajı var. Zaten bizim de bu programları yapmamızın amacı yani böyle hani bilgi içerikli şeyler yapalım.
evet,
İnsanlar öğrensin, görsün. Bunu da şeyde görüyorum. Ben böyle hani şeye baktığım zaman YouTube kendi stüdyoma baktığım zaman gerçekten de izlenilen programlar bilgi içerikli yapmaya çalışıyoruz.
evet, evet,
İnsanlar bir şey öğrensin, bir faydalansın. Biz de sadece bildiğimiz şeyleri kendi içimizde değil de paylaşarak yani.
evet, evet.
Aynen hani
Tabii zaten bana da sürekli soruluyor yani Finlandiya eğitim sisteminin ile ilgili Türkiye'den haberlerde, medyada duyuldukları.
evet evet. Evet. Evet.
Yani Finlandiya eğitim sistemi çocukluktan yani bebeklikten başlayan bir sistem.
Aynen.
Yani onu çok aynı şekilde uygulamak biraz zor.
Biraz zor oluyor aynen.
Ama bir kısmını bile uygulanabilse bir adımdır.
Tabii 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 aynen. Adımdır aynen.
Yani tabii buraya gelen öğretmenlerimiz gerçekten çok olumlu izlenimlerle ayrılıyorlar.
Evet evet. Ben de hep öyle düşünüyorum. Yani Finlandiya eğitim sistemi kendi tarihi, kültürü ve inancı üzerine kurulmuş bir eğitim sistemi. Hepsi yani tamamen alınıp uygulanamazdı ama belli belli parçaları alıp Türkiye'de uygulanılabilir.
Tabii tabii, aynen.
Yani bunu deneyen de var.
Çünkü her ülkenin tarihi, kültürü, bir de oradaki insanların Eğitim kapasitesi.
Evet.
Bizim de tabii çok yetkin ve ileri olduğumuz noktalar var.
Tabii tabii tabii. Aynen aynen. Burada bazı konularda ilerideyiz.
Yani
Türkiye'de bazı diğer konularda ilerideyiz.
evet. Bir de mesela bazı şeyleri de karşılaştırmak da olmuyor.
Aynen. Olmuyor.
Çünkü her ülkenin kendine göre şartları var.
Aynen.
Yani
5 milyon nüfusu olan bir ülke, 80-90 milyon nüfusu olan bir ülke. Tarihi biraz ayrı, kültürü biraz ayrı şey.
nüfus da etkin ama tabii mesela onun da bir etkinliği var, etkisi var tabii ki. Mesela Almanya'da 80 milyonluk bir ülke ama tabii oturmuş bir eğitim sistemi orada da var.
Evet. Tabii tabii. Aynen.
Ben Almanya'dan buraya geldim.
Evet.
Orada 3 yıl yaşadım. Yani böyle karşılaştırmalar yapıyoruz ve bunun sonucunda da insanların düşünce dünyası daha da gelişiyor.
Tabii tabii tabii. Aynı. O çok önemli, çok önemli. Buradakilerini anlatmak, şey yapmak, karşılaştırmak olayları.
Evet.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey? Biz konuşacak, soracaklarımızı sorduk.
Evet.
Programımızı burada bitireceğiz.
Tamam Mustafa Hocam.
Öyle bu ilgilere şeyiniz, hijyenle ilgili, diğer konularla ilgili, Erasmus'la ilgili Deniz Bey'le iletişime geçebilirsiniz. Size yardımcı olacağına inanıyorum. Programımızı dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir başka programda görüşmek üzere.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Mustafa Hocam, ben de değer verip buraya kadar geldiniz Espoo'dan.
Ne demek, ne demek, ne demek.
Yani Herttoniemi'de önceden pek bulunmadınız.
Yok.
Yani bu imkanı verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Size de işlerinizde, eğitim hayatınızda başarılar dilerim.
Aynı. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Sağ olun.
Herkese selamlar. Kendinize iyi bakın. Bir başka programda görüşmek üzere.
Selamlar.